Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'un eşi Selda Yavuz'un koordinatörlüğünde kadına yönelik şiddet farkındalığı ve bilinçlendirme konulu toplantı yapıldı.
Yönelik çok faydalı ve önemli bilgilerin paylaşılacağı bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz.
Kadınlara yönelik şiddetin önüne geçilmeyi, kadınları bilinmeyenler hakkında bilgilendirerek farkındalık oluşturmayı, son yıllarda artan aile içi şiddet olaylarını engellemeyi ve kadınları bilinçlendirmeyi amaçlayan programın startı Gebze'de verildi.
Aslında Sayın Valimizin himayelerinde ve benim koordinatörlüğümde yapmış olduğumuz bir e, toplantı, bu bilgilendirme toplantısı e, beş ana başlıktan oluşmaktadır. Kısmet olursa inşallah bugün startı Gebze'den verdik. Sonrasında da zaman dilimi içerisinde, uygun zaman içerisinde bunu e, diğer ilçemize de yaymak ve onları da bilgilendirmek istiyoruz.
Selda Yavuz kendilerine yönelik olarak hazırlanan KADES, KETEM, Şenim ve Narkotik Polis Anne projelerini anlattı. Selda Yavuz bu toplantıları diğer ilçelerde de düzenleyeceklerini açıkladı.
Müftülüğümüzün, e, Kocaeli Müftülüğümüzün bir projesi olan ve şu anda da insanlar bilgilendiriyorlar. E, aile içerisindeki huzur.